Kuşların beynindeki genetik kodlar yüz elli milyon yıl önceye dayanıyor. Hı hı. İşte biz de onun için şimdi anlatacaklarımızı size kuş sesleri refakatinde vermeye karar verdik. Tabii bu uygulamayı çoktan beri yapıyoruz. Şimdi siz izleyicilerimize ilk defa uygulayacağız. Sizler üst beyninizde Türkçe konuşup, okuyup anlayabiliyorsunuz. Eğer üst beynin öğrenme yeteneğini biraz daha zorlarsanız, üst beyninizde İngilizce, Fransızca, Almanca konuşup anlayabilirsiniz. Fakat alt beyinlerinizdeki evrensel canlı sadece evrenin sembol dilinden anlar. Yani kutsal kitaplarda yazıldığı gibi kuş dilinden. İşte onun için üst beyinleriniz şu anda benim söylediklerimi dinlerken alt beyinleriniz kuş dilini izleyecek. Kuşlar her zaman öter. Her yerde. Güvercinler, kırlangıçlar, martılar, serçeler hep ötüşür durur. İşte üst beyninizde farkına varmasanız dahi alt beyniniz doğal ortamlarda öten kuş seslerini hep dinleyecek. Ne diyecek kuşlar alt beyniniz? Evrenin sembol dilini kullanarak, yani kuş dilini kullanarak büyü diyecek. Büyü, olgunlaş, alt beyinsel olarak hükmetmeyi öğren. Bunun anlamı ne? Çocuksu alt beyinli bir erişkinin damarları şişerek bağırıp çağırmalarından vazgeç. Çünkü büyük ve olgunlaşmış alt beyinli bir insanın hükmedişi sessizdir, sakindir, barışçıldır, özgüvenlidir, yaratıcıdır.
İşte bunun için kuşlar üst beyniniz farkına varmasa dahi alt beyinlerinizdeki evrensel canlılara her zaman ve her yerde büyü, olgunlaş, alt beyinsel olarak hükmetmeyi öğren komutası verir. yüzde yirmi sekiz hücre kullanan üst beyniniz bu komutayı değiştirmeyecek. Çünkü kuşlar alt beyinlerinizin anlayabileceği evrenin sembol dilini kullanarak, yani kuş dilini kullanarak alt beyinlerinize büyü komutası veriyor. Hele hele üst beynimizle kuşluk vakti dediğimiz sabahın erken saatlerinde kuşlar iyice bir daha çok öter. İşte üst beyinlerimiz uyurken o sabahın erken saatlerinde kuşlar alt beyinlerimizdeki evrensel canlılara hep büyü, olgunlaş. Önce ilkel libido seviyesini geç, sonra alt beyinde hükmetmeyi öğren. Barışıklığı öğren. Özgüveni öğren. Yaratıcılığı öğren. Alt beynindeki o evrensel gücü yaşa. Onun için de büyük alt beyinli olmak üzere kuşları dinle. Onların alt beynindeki evrensel canlıya hep büyü, büyü, olgunlaş ve alt beyinsel olarak hükmetmeyi öğren komutasını her zaman, her yerde alt beyninle dinle. Üst beynin çalışabilir. Üst beynin okuyabilir. Üst beynin televizyon seyredebilir. Üst beynin her şeyi yapabilir. Üst beynin analiz ve sentez yeteneğini çok mükemmel seviyelere geliştirebilir. Ama ne zaman? Alt beynin evrenin sembol diliyle kuş nidaları, kuş seslerinin tonlarıyla büyüdüğü zaman. Hepimizin alt beynindeki evrensel canlılar Alt beyinde zaman görece olduğu için yedi yaşında, on yedi yaşında, yirmi yedi, otuz yedi, yüz yedi, hatta bin yedi yaşında olabilir. Üst beyindeki zamandan çok farklı alt beynimizdeki. İşte onun için kuşlar, eğer alt beynimiz yedi on yedi yaşında bile olsa onları büyütebilecekler. Neden? Evrenin sembol diline kutsal kitaplar neden kuş dili demiş? Biraz önce izlediniz. Kuşların ataları dinozorlarsa onların genetik kodları yüz elli milyon yıl yaşında. Bizim insana benzeyen kafatasları dört milyon yıl önce Çin'de, dört buçuk milyon yıl önce Güney Afrika'da. Bizden çok daha geride. Hatta şöyle de düşünebilirsiniz üst beyninizle. Alt beyinsel olarak biz vaktiyle kuş dilini zaten anlıyoruz. Üst beynimizin kurulduğu o ilk zamanlarda konuşmayı zaten beceremiyoruz. İşte onun için alt beynimiz kuşların diliyle, evrenin sembol diliyle büyü komutasını aldıkça büyüyecek ve gelişecek. Bizler o zaman ortalama olarak üst beynin milli gelir hesaplarından çok gelişmiş alt beyinler topluluğu olacağız. Barışı, huzuru, mutluluğu, özgüveni, yaratıcılığı giderek daha çok, daha sık yakalayacağız. İşte onun için tüm üst beyin yaşantımız içerisinde kuşlar alt beynimize büyü demeye devam edecek. Büyü, büyü, olgunlaş, alt beyinsel olarak. Erkekte önce ilkel libidonun penise komutası, yani peniste boşalmaya komuta, yani boşalmayı geciktirme. Bunu aş. Kadında önce ilkel libidonun rahim vajina dengesi. Bunu aş. Ve alt beyinsel olarak hükmetmeyi öğren.